멘탈은 붕괴.
멘붕.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte İnşaat Simülatörü 2014 oynuyoruz. Şuradan hemen açayım. Arkadaşlar bize amcamızdan bir şirket kaldı. Biz de o şirketin adını değiştirdik. Şu an FRKNYRSL Anonim Şirketi olarak çalışıyoruz. Şöyle sesimizi açalım. Bugün tırımız ile şey yapacağız. Tomruk teslimatı yapacağız. Şimdi şuradan neydi bunun adı? Trailer miydi? Onu alalım. Adı her neyse. Aa, yamuk girmişim. Şöyle şuradan bakalım, daha rahat olur. Evet. Yola çıkalım bakalım. Hadi bismillah. Şuradan haritamızı da açalım. Liman tam karşımızdaymış. Acaba birinci kapıdan mı gireceğiz? İkinci de kapıdan mı? Limana gidip Tomruğu alçak dorseli kamyona yüklet. Bir birinci kapıdan girelim. Onunla ilgili bir şey dememiş. Evet. Burada durmamız gerekiyor. Tek bir tomruk için miydi? Ha. Şunu takmayı unuttuk. Trailer miydi bu ya? Bir adını bilen varsa yazsın. Arkadaşlar ben oyuna yeni başladım. Tabii birkaç görev yaptım. Bu tırı sevdiğim için bir tır almak istedim. Bilgisayarım ETS kaldırmıyor. ETS oynayamıyorum. Bu yüzden ben de dedim burada tır süreyim. O yüzden önce tırı aldım. Ondan sonra videolar çekmeye başladım. Şimdi biz bunu nereye götürüyorduk? Bir haritadan bakalım. Bakayım. Tamam, biz bu yoldan böyle yavaş yavaş gideriz ya. Buradan hiç dönmeden etmeden dümdüz koptururuz.
Oyunda eksikler var bence. Yani bir tırımızın mesela havalı kornası olabilirdi. Tıt diye şöyle bir korna çalabilirdi mesela. Güzel olurdu. Ben hiç sapmadım ama yanlış yola mı girdim? Evet, yanlış yoldan gitmişiz. Şuradan döneceğiz. Arkadaşlar oyunu yeni aldığım için yanlış yola mı girdim ben? Daha haritayı tam olarak bilmiyorum. O yüzden böyle arada haritayı açıp bakacağım. Ve de yanlış girdim. Burada nasıl döndüreceğiz bunu? Daha iyi bir direksiyon kodlanabilirdi. Yani çevirmek çok zor olmuş şu yandaki küçük şeyle. Arada bastığınızı şey yapmıyor falan, böyle almıyor. Şu bildirimler gelmesin diye telefonu uçak moduna alacaktım. Ama o zaman ekran kaydı yaptığım program çalışmıyor. O yüzden alamadım. Bir dahakine bildirimleri kapatacağım teker teker bütün uygulamaların. Öyle çekeceğim diğer bölümü. Şimdi şöyle gidelim buradan yavaş yavaş. Haritası küçük oyunun. Ama güzel, eğlenceli. O bir tane şey var. Kazma şeyi var. Ekskavatör müydü neydi, öyle bir şeydi. Kruvazör müydü neydi o? Durun şu araç menüsünden bakalım. Araçlar. Ekskavatör. 7 ile gidiyor ya. Çok sinir bir şey. 7 ile gitmek nedir? 7. Buradan dönüyorduk sanırım. Hadi be. Dokundurduk.
İşte dediğim gibi kornayı söyledim. Aracın radyosu olabilirdi mesela. Şimdi ben bunda arkadan müzik açsam aracın sesini duyamayacağız. Benim sesimi duyamayacağız. Bu kadar mıydı? Ne kadar oldu bu? Tekrar sorma. Bölümü açalı ne kadar olmuş? 6 dakikadır kayıttaymışız arkadaşlar. Bize bu kadar yeter. Ben birazdan yeni bir bölüm ile sizin karşınızda olacağım. Yani ben birazdan yeni bir bölüm çekeceğim. 3 gün sonra falan onun videosunu sizlerle yayınlayacağım. Sizler için yayınlayacağım. Onu burada söyleyeyim kapatmadan önce. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, sıhhatli kalın. Hoşça kalın.
كم مجرم على بلدتنا قتلوا بيي واخدوا خيي، صاروا يقولوا الأرض إلنا صدمة شو بدها تعملي؟ مجرم على بلدتنا قتلوا مجرم على قتلوا مجرم على بلدتنا.